Geometrik cisimleri çizmeyi öğrendik artık. Ben bu şekilde bir tablo hazırladım. Aynı şekilde bir tabloyu da sizin defterinize hazırlamanızı istiyorum. Gördüğünüz üzere tablomuzda küp, kare prizma ve dikdörtgen prizma var. Şimdi bu üç geometrik cismimizin benzer yönlerine bakalım. Karşılaştırmaya köşelerimizden başlayalım. Küpümüzün köşelerini sayalım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 ve 8. Unutmuyoruz, aklımızı tutuyoruz ve devam ediyoruz. Sıra kare prizmada. Sayalım köşelerini. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Kare prizmanın da 8 köşesi var. Dikdörtgen prizmamıza bakalım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. O zaman diyoruz ki 3 geometrik cismin 8 köşesi var. Yüzlerimizi karşılaştıralım. Önce küpe bakıyoruz. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Küpün 6 yüzü var. Devam ediyoruz. Kare prizmanın yüzlerine bakıyoruz. 1, 2, 3, 4, 5 ve 6. Kare prizmanın da 6 yüzü var. Bir de dikdörtgen prizmanın yüzlerine bakalım. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Dikdörtgen prizmanın da 6 yüzü var. Yazıyoruz. 3 geometrik cismin 6 yüzü var. Sırada ayrıtlar var. Bakalım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Küpün 12 ayrıtı var. Kare prizmamızın ayrıtlarını sayalım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Kare prizmanın da 12 ayrıtı var.
Dikdörtgen prizmayı da sayalım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Dikdörtgen prizmanın 12 ayrıtı var. Yine yazıyoruz. 3 geometrik cismin 12 ayrıtı var. Şimdi 3 geometrik cismimizi tekrar inceleyelim. Bir küpe bakın, bir kare prizmaya bakın, bir de dikdörtgen prizmaya bakın. Küpün bütün yüzeyleri kare şeklinde. Kare prizmanın üst ve alt yüzü kare şeklinde ama yan yüzleri dikdörtgen şeklinde. Dikdörtgen prizmanın ise bütün yüzleri dikdörtgen şeklinde. Haydi yazalım. Küpün bütün yüzleri kare şeklindedir. Kare prizmanın alt ve üst yüzü kare şeklinde, yan yüzleri dikdörtgen şeklindedir. Dikdörtgen prizmanın bütün yüzleri neydi? Evet, bütün yüzleri dikdörtgen şeklindeydi.